Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte özel marketi inceleyeceğiz. Özel markete nasıl girilir? 19. sezon battlepass ön satın alım biletini alarak bu özel markete girebilirsiniz. Bunu ne zaman alacağınızı söylüyorum. Nisan ayının ikisinde markete gelecektir. Battlepass ön satın alım biletini alarak buraya girip burada istediğiniz ürünleri, istediğiniz silahları, istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Karakterler, gökkuşağı, afro peruk, Kobra Taurus seti. İşte bende oyunda soruyorsunuz 142 canı nereden aldın diye. Mesela diyelim ki sevgili günler çikolatası, bunu alınca size 10 can daha fazla veriyor ve sizin canınızı 132 ise 142 yapıyor. Mesela ben Premium Plus seti almak istiyorum. Buraya girdim. Burada gördüğünüz gibi 7750 TG'den 6980 TG'ye inmiş. Bu indirimli fiyatta şu anda 7 günlük alabiliyorum. Bunu bence siz de kaçırmamanız gerekiyor. Böyle fırsatlar pek ele düşmez. Bence değerlendirin. Videoyu çok kısa bölüyorum. Bugünün sponsoru olan TG Sepeti'nden bahsedeceğim sizlere. TG Sepeti'ni Instagram'dan aratarak bulabilirsiniz. Ve anında teslimatla güvenilir bir site. Ben de buradan çekiyorum TG'ye ve ucuz fiyatına çekiyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Geçelim videomuza. Şimdi geçelim oyuna. Bakalım oyunda bizleri nasıl bir sürprizler bekliyor. Hep birlikte izleyelim. Sizler de bu ürünü aldıktan sonra 10 yıl coşku kasası size 2 adet olarak hediye gelecek. Ben de zaten 4 adet vardı diye şu anda 6 adet var. Bunları açıp bir içinde ne var ne yok diye bir sizlerle bakalım. Hadi bismillah. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Bir günlük sarı kriz çıktı. Bir günlük SC 2010 çıktı. Bir günlük APC Agon çıktı. AUGS çıktı bir günlük. 90 günlük AUG Hıbar Black Cat çıktı. Güzel. OA 93 yeni yıl bir günlük çıktı. Bence harika yani. Bununla da bitmiyor. TEF PBS 2024 Neon bıçağı da sizleri 7 günlük bekler. Bu ürünü bence almalısınız. Bunları kaçırmayın. Serisinden bir TDM maçı da atalım. Bir bıçak gelecek mi?
Katil durdurucu.
Koruması.
İki kişi.
Kaç kaç kaçamadım. Bıçak bayağı güzel. Bir bıçak daha gelir mi? Gelmedi, bombaya öldük. Orada var bir kişi. Yok mu bir bıçak atacağımız bir kişi? Biri daha gitti.
Ya şu bıçak fırlatma olayı çok iyi olmuş ya. Yemin ederim. Sana bir bıçak atalım. Hadi be. Adamla vurunca hep bana asist veriyordu. Ben en iyisi bıçakla oynayayım. Bir bıçak da gelmedi. Bıçak sana.
İki kas koruması.
Lan. Güzel güzel güzel. Ben sevdim bu bıçağı. Adamlar delirdiler.
İki kişi.
Adamlar delirdiler. Bir bıçak daha gelmedi.
Kas koruması. Kafadan.
Sen de git. Ben anca bıçak oynarım bunlarla. Bir bıçak daha gelmedi. Lan oğlum. Sen de git.
İki kişi. Mavi takım kazandı.
Neyse. Bıçağı da sevdim. Bayağı güzel bir bıçak. Bence almalısınız ve denemelisiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.